Gece çökerken Mısır çölünün sessizliği içinde yükselen devasa yapılar. Piramitler. Yüzyıllardır insanlık bu taş anıtların sırrını çözmeye çalıştı. Kim inşa etti? Nasıl inşa ettiler? Ve de en önemlisi neden inşa ettiler? Bu belgeselde Mısır piramitlerinin karanlık ve gizemli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Piramitlerin inşası günümüz mühendislik harikalarına bile kafa tutacak kadar karmakarışık. 2 milyondan fazla taş blok, her biri tonlarca ağırlıkta, milimetrik hassasiyetle yerleştirilmiş. Eski Mısırlılar bu taş devleri nasıl taşıdı? Kimilerine göre bu işin ardında insanüstü güçler ya da uzaylılar var. Gerçekten de piramitlerin yapımında kullanılan teknoloji ve bilgi birikimi o döneme ait olmayan bir sır gibi görünüyor. Piramitlerin yerleştirildiği açı ve yön, astronomik hesaplamaların inanılmaz bir doğrulukla yapıldığını gösteriyor. Bu bilgiye nasıl sahip oldular? Hangi güçler, hangi zekalar bu dev yapıları inşa etti? Ve de daha önemlisi, bu yapıların içindeki karmakarışık tünel ve odalar sistemi ne amaçla yapıldı? Piramitlerin etrafında dönen hikayeler sadece yapım teknikleriyle sınırlı değil. İçeride saklanan hazineler ve firavunların lanetleri bu devasa yapıları daha da ürkütücü hale getiriyor. 1922'de Howard Carter'ın Tutankhamon mezarını keşfetmesiyle lanet söylentileri yeniden alevlendi. Mezarı açanların başına gelen esrarengiz ölümler lanetin gerçek olduğunu düşündürdü. Ama bu lanetler sadece efsane mi? Yoksa gerçekten piramitlerin içinde yatan karanlık güçler mi var? Antik Mısır tanrılarına yapılan ritüeller ve bu tanrıların öfkesine piramitlere hapsedildiği iddiaları daha da tüyler ürpertici hale geliyor. Howard Carter'ın ekibinde yer alan ve mezarı açan kişilerin ardı ardına ölmeleri, lanetin gerçek olduğuna dair inancı pekiştirdi.
Piramidin derinliklerine indikçe keşfedilmeyi bekleyen daha fazla sır var. 2017'de bilim insanları Keops piramidinde daha önce bilinmeyen bir boşluk keşfetti. Bu boşluğun ne olduğu, ne sakladığı hala bilinmiyor. Kim bilir, belki de burada yatan sır, insanlığın bugüne kadar bilmediği bir gerçeği ortaya çıkarabilir. Ya da belki de bu boşluk, piramidin sakladığı karanlık güçlerin kaynağıdır. Piramitlerin içinde dolaşan gölgeler, soğuk rüzgarların uğultusu ve bilinmeyen bir varlığın hissi, buraya gelen araştırmacıların karşılaştığı tüyler ürpertici deneyimlerden sadece birkaçı. Antik metinler, piramitlerin içinde gizli geçitler ve tuzaklarla dolduğunu söylüyor. Bu geçitler bilinmeyen yerlere açılıyor ve keşfedilmeye çalışanları sonsuz bir labirentin içine çekiyor. Mısır piramitlerinin hakkında anlatılan mitler ve gerçekler birbirine karışmış durumda. Eski Mısır'ın dini inançları, ruhların öteki dünyaya yolculuğu ve piramitlerin bu yolculukta oynadığı rol her zaman merak uyandırdı. Ancak modern bilim ve bu mitleri çözmeye çalışırken bazıları hala çözülmeden kalıyor. Mısır'ın karanlık ve gizemli geçmişi bugün bile tüyler ürpertici hikayelerle ilham kaynağı oluyor. Firavunların öteki dünyada yaşayabilmesi için yapılan ritüeller ve bu ritüellerin piramitlerin yapımında oynadığı rol hala tam olarak anlaşılmamış durumda. Antik metinler, firavunların ruhlarının piramitlerin içinde hapsolduğu ve bu ruhların hala orada dolaştığını söylüyor. Piramidin gölgesinde karanlıkta yükselen bu taş devler, bize insanlığın sınırlarını ve bilinmeyen gücünü hatırlatıyor. Geçmişin gizemleri, gelecek nesiller için birer bilmece olarak kalacak. Ama bir şey kesin, Mısır piramitleri sırları ve karanlık hikayeleriyle her zaman tüyler ürpertmeye devam edecek. Antik Mısır'ın büyü ve gizem dolu dünyası piramitlerin gölgeleri arasında saklanmaya devam ediyor. Karanlık koridorlarda yankılanan adımlar, bilinmeyen bir varlığın sessiz fısıltıları ve derinlerden gelen soğuk rüzgarların uğultusu buraya adım atan herkesi dehşete düşürüyor.
Piramidin içinde kaybolanlar bu taş devlerin karanlık sırlarını asla unutamayacaklar. Gece çöktüğünde Mısır çölünün sessizliği içinde yankılanan hikayeler hala tüyler ürpertmeye devam ediyor. Unutmayın, bazen en karanlık sırlar en parlak taşların altında saklanır. Bu sırları ortaya çıkarmak isteyenler karanlığın içinde kaybolmaya hazır olmalı. Çünkü piramitler sadece taş yığınları değil, onlar insanlığın en büyük korkularının ve en derin gizemlerinin bekçileridir.